Bu zamana kadar sadece bahis oynandığı ve bunun hakemler tarafından yapıldığı çerçevesinde ilerleyen süreç bir anda şikeye dönmüş oldu. Ve Süper Lig takımlarını da içeren şekilde, Süper Lig takımlarının başkanlarını da içeren şekilde bir noktaya geldi. Biz ilk aşamada hakemleri gördük. Şimdi ikinci aşamada kulüp yöneticileri, Süper Kulüp, Süper Lig kulüp yöneticileri ve yine hakemleri görüyoruz. Üçüncü aşamada kuvvetle muhtemel futbolcuları görmeye başlayacağız. FIFA açısından en büyük iki tane tabiri caizse günah vardır sporda. Bunlardan bir tanesi doping, bir diğeri de şike ve bahis.
UEFA ve FIFA daha doğrusu Türkiye'deki bu sürece dahil olur mu?
Oynanmış daha evvelki maçlarda şike yapıldığı ortaya çıkarsa ve bu Futbol Federasyonu'nun yargılamaları sonucunda kesinleşirse o takdirde o maçların sonuçları geçersiz hale gelecek. Türk futbolunun bir arınmaya ihtiyacı var. Şu anda Türk futbolu için bir dönüm noktasındayız.
Sabah YouTube'dan herkese merhabalar. Bugün spor hukuku uzmanı ve kas yargıcı avukat Emin Özkurt'un ofisindeyiz. Emin Bey merhaba öncelikle.
Merhaba, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Bugün sizinle son günlerde Türkiye gündemine damga vuran bahis skandalını konuşacağız aslında. Ee, bu sabah yine İstanbul Cumhuriyet Başsavcılığı tarafından yürütülen soruşturmada e, gözaltı haberlerine uyandık. on yedi hakem ve bir Süper Lig Kulüp Başkanı gözaltına alındı. Bu süreçle ilgili neler söylersiniz? Hakemleri ve başkanları, hatta adı geçtiği iddia edilen futbolcuları neler bekliyor?
Öncelikle İstanbul Cumhuriyet Başsavcılığı'nın lokomotifliğini yaptığını, bu, yaptığı bu süreç son derece önemli bir dönemeci şu gün itibariyle, bugün itibariyle dönmüş durumda. Bugünden itibaren bu soruşturmanın adının bahis soruşturması olması yeterli olmayacak. Çünkü İstanbul Cumhuriyet Başsavcılığı sabah gerçekleştirdiği, gerçekleştirmiş olduğunu duyurduğu operasyonla bunun bir bahis ayağının dışında şike ayağının da olduğunu ortaya koydu. Biz şunu gördük bu sabahki İstanbul Cumhuriyet Başsavcılığı'nın açıklamasıyla, çeşitli kulüp yöneticileri ve çeşitli hakemler altı bin iki yüz yirmi iki sayılı sporda şiddet ve düzensizliğin önlenmesine dair kanunun on birinci maddesi, yani müsabaka sonuçlarını etkileme, diğer bir ifadeyle şike iddiasıyla gözaltına almış, alınmış durumdalar. Bu son derece önemli. Soruşturmanın bütün seyrini değiştirecek bir gelişme. Bu zamana kadar sadece bahis oynandığı ve bunun hakemler tarafından yapıldığı çerçevesinde ilerleyen süreç bir anda şikeye dönmüş oldu. Ve Süper Lig takımlarını da içeren şekilde, Süper Lig takımlarının başkanlarını da içeren şekilde bir noktaya geldi. Ee, tabii ki şunu gösteriyor bu. Cumhuriyet Başsavcılığı gerek e, yargısal yetkinin erkin elinde olmasının getirdiği güç ile e, hesap hareketlerini takip ederek, gerekse yine e, kişilerin ve e, ekiplerin bu organizasyonları yapan e, şahısların hı hı. takibiyle, onların H T S kayıtlarıyla bir anlam ve bir örgü çıkarmış olduğu anlaşılıyor ki eline geçen veriler bu gözaltıları yeterli derecede yapmayı gerektirecek derecede bir veri geçtiğini gösteriyor. Bundan sonra top yeniden Türkiye Futbol Federasyonu'nun sahasına gelecek. Türkiye Futbol Federasyonu iki hafta evvel Sayın Hacıosmanoğlu'nun yaptığı açıklamayla hakemler üzerinden e, süreci başlatmıştı. E, bahis oynayan hakemler üzerinden iş ilerliyordu. Fakat bu hakemlerin kendi maçlarına bahis oynayıp oynamadıkları bir muammaydı. Eğer bir hakem kendi maçına bahis oynamıyorsa arkadaşının maçına mı bahis oynuyor, diğer hakem arkadaşının? Acaba bunların arasında bir iletişim var mı? Veyahut da hakem gerçekten kendi maçına da mı bahis oynamış? Eğer böyle bir şey varsa doğrudan doğruya yönettiği maçın sonucuna da etki edebilecek güçte. Bu soruların yanıtları yavaş yavaş ortaya çıkmaya başlıyor diye anlıyorum. Öte yandan e, bu tür soruşturmalar genel olarak halka halka büyür. Yani birinci aşama, ikinci aşama, üçüncü aşama. Biz ilk aşamada hakemleri gördük. Şimdi ikinci aşamada kulüp yöneticileri, süper kulüp, süper Lig kulüp yöneticileri ve yine hakemleri görüyoruz. Üçüncü aşamada kuvvetle muhtemel futbolcuları görmeye başlayacağız ve belki, belki menajerleri görmeye başlayacağız. Menajerlerle kulüp yöneticileri arasındaki irtibatlar, onlar arasında varsa hesap hareketleri veyahut da işbirlikleri, belki yine varsayım e, teknik direktörleri görmeye başlayacağız. Belki olasıdır ki e, bu ekosistemin diğer unsurları olan spor yorumcularını belki görme ihtimalimiz olabilecek veyahut da menajerlerle çalışan ama meslekle, yani hayatın olağan akışıyla paralellik arz etmeyen e, derecede büyük paralarla e, süreçlere dahil olan e, menajerlerin işlerini veyahut da bu işlerle uğraşan menajerlerin işlerini yürüttüğü avukatları, belki hukukçuları görmeye başlayacağız. Bunların hepsi soruşturmanın ilerleyeceği safhalarda bizlerin önüne gelme ihtimali olan sorular, konular, meseleler. Bunları henüz bilmiyoruz ama anladığım kadarıyla İstanbul Cumhuriyet Başsavcılığı bu konu ile ilgili çok ciddi. Zaten Sayın Cumhurbaşkanı'nın da yapmış olduğu geçen hafta açıklama bence bu soruşturmaları yürütenler ve bu işin sonuna kadar gidilmesini arzu edenler açısından destekleyici oldu. O noktada da süreç daha da hızlandı diyebiliriz.
Bir de menajerlerle ilgili şöyle bir durum var. Şimdi sadece tek bir kulübe futbolcu vermiyor. Farklı Süper Lig kulüplerine de futbolcu veriyor. Ya da tek bir menajer değil, menajerlik şirketleri var. E, menajerlik ağları var. Az önce şöyle bir şey söylediniz. Dediniz ki acaba hakemler kendi maçlarına mı sadece bahis oynadılar? İşte belki arkadaşlarının maçlarını oynamış olabilirler. Kendi maçlarına bahis oynamamış olmaları hakemleri bu noktada kurtarır mı?
Kurtarmaz. Çünkü Futbol Federasyonu disiplin talimatının ilgili maddesi açık. Hakemler bahis oynayamaz. Spor camiasının, futbol camiasının hiçbir ferdi futbola ilişkin bahis faaliyetleri içerisinde bulunamaz. Çünkü FIFA açısından en büyük iki tane tabiri caizse günah vardır sporda. Bunlardan bir tanesi doping, bir diğeri de şike ve bahis. Bunları işlediğinizde netice itibarıyla futbolla ve o spor dalıyla ilişkiniz kesilir. Hakemlerin bahis oynaması her halükarda yasaktır. Kendi maçlarına olmasa bile. Yurt içi yurt dışı fark etmeksizin yasaktır. Bunu yapan hakemler e, Futbol Federasyonu tarafından disiplin yargılamasına tabi tutulurlar ve netice itibariyle de öyle oldu geçen hafta. yüz kırk dokuz tane hakemle ilgili e, dokuz altı aydan bir yıla kadar e, hapis ceza, e, men cezaları gelince, hak mahrumiyeti cezaları gelince tahkimden de onaylandığında bunların hakemlikleri düşecek, lisansları iptal olacak.
Şimdi ben bir hakemim, Türkiye'de ligde görev yapan bir hakemim. Türkiye'deki herhangi bir ligde değil, yurt dışındaki bir lige bahis oynadım. Bu yine de suç olarak kabul ediliyor mu?
Futbol e, hakemlerin herhangi bir şekilde futbolla ilgili bahis oynaması yasaktır.
Lig fark etmiyor, ülke fark etmiyor.
FIFA'nın kuralı bu. Çünkü FIFA benim sistemimdeysen eğer bahis oynayamazsın der.
Hı hı.
Yani dolayısıyla biz şunu bilemeyiz bakın. Ee, belki uluslararası hakemlerin iletişim bir ağı olabilir. Belki hakemler İngiltere'deki hakemlerle Türkiye'deki hakemler bir iletişim ağı içerisinde birbirlerinin maçlarına bahis oynayabilirler.
Örnekleri var mı biliyor musunuz?
Şöyle, e, geçen haftalarda Sırbistan'da bir operasyon yapıldı.
Hı hı.
Sırbistan e, Ligi'nin önemli hakemlerinden biri e, gözaltına alındı. Yine Bulgaristan'da geçtiğimiz aylarda operasyonlar yapıldı.
Hı hı.
Bahis ne yazık ki çok büyük paraların döndüğü bir sistem olduğu için pek çok kişiyi de e, sisteme dahil edebiliyor. Artı dünya çok gelişti. İletişim çağındayız. Yani sadece kendi ülkende bahis oynamanın yasaklanmasının bir anlamı yok. Gayet rahat başka ülkelerdeki e, kliklerle veyahut da e, gruplarla iletişim haline geçip onlarla paralelde bahis oynayabilirsin. Yani İngiltere'den bir hakemin Türkiye'den bir hakemle irtibatı varsa, e, onlar da birbirlerinin maçlarına oynuyorlarsa bu dahi yasaktır. Dolayısıyla FIFA zaten bunu öngördüğü için tamamen yasaklamıştır.
Anladım. Ee, şimdi FIFA'nın üzerine özellikle bastınız. UEFA ve FIFA'nın Türkiye'deki bu süreçle ilgili, e, UEFA ve FIFA daha doğrusu Türkiye'deki bu sürece dahil olur mu? Bu konuya dahil olur mu?
FIFA'nın veyahut da U E F A'nın bu aşamada Türkiye'deki sürece dahil olmaya yetkileri yok. Şu açıdan yok. Bunlar şu anda Türk liglerini ve Türk takımlarını ilgilendiren maçlar. Tamamıyla Türkiye'nin kendi iç bünyesinde gerçekleşmiş olan müsabakalara ilişkin soruşturmalar. Herhangi bir UEFA veya FIFA müsabakasına ilişkin değil şu anda söz konusu e, soruşturmaların konusu olan e, maçlar. Dolayısıyla doğrudan doğruya UEFA ve FIFA'yı e, bu konuya müdahil olmaya itecek bir şey yok. Bir unsur yok. Fakat UEFA ve FIFA, daha doğrusu daha çok FIFA, çünkü FIFA'nın talimatının Aynısını biz Türkiye Futbol Federasyonu'nda talimatlaştırdık ve madde haline getirdik. Onunla uyumlu olmak zorundayız. Kesinlikle şikeye karşı ve bahise karşı son derece ketum davranılmasından yana. Eğer Türkiye Futbol Federasyonu'nda yürüyen soruşturmaları derinleştirmeme veyahut da akamete uğratma gibi bir zafiyet görürse o takdirde müdahil olabilir. Ama ben şu aşamada e, zaten Türkiye Futbol Federasyonu'nun hem U E F A'ya hem FIFA'ya bilgi aktarımını hızlı ve net şekilde yaptığını görüyoruz. Bu Hacı Osmanoğlu'nun da Sayın Hacı Osmanoğlu'nun açıklamalarına da konu oldu. E, Onlara da dilekçeyle durumdan bahsetmişlerdi. Bence gelişmelerden yoğun bir iletişim şekliyle hızlı hızlı bahsederler ve attıkları adımları da net bir şekilde ortaya koyarlarsa herhangi bir şekilde FIFA'nın ve U E F A'nın müdahale olacağı bir durum görmüyorum. Eğer ama soruşturmaların akamete uğratılması ve üstünün örtülmesi gibi bir sürece evrilirse işler, o takdirde FIFA'da bunun böyle olmaması gerektiğini hatırlatır.
Anladım. Peki son olarak şunu soracağım. E, bu soruşturma giderek büyüyecek gibi duruyor. E, özellikle bugünkü operasyondan da bunu anlayabiliyoruz. E, ligin ertelenmesi ya da geçmiş maçların iptali gibi bir durum söz konusu olur mu?
Ligin iptali veya ligin oynanmaması, ertelenmesi gibi bir şey söz konusu olmaz. Hakem sayısı şu an itibariyle, yani soruşturmaya konu olmayan hakem sayısı ligleri devam ettirmeye yetecek oranda. Dolayısıyla bunun çözümleri de zaten teknik olarak bulunabilir. Artı yani bir yerde bir bozukluk var diye e, tüm sistemi çöpe atacak halimiz yok. Bir şekilde o bozukluğu arındırarak, o bozukluktan bünyeyi arındırarak, o kanser hücrelerini Türk futbolundan atarak ilerlemeyi becerebilmek lazım. Şu anda federasyonun omuzlarında çok ciddi bir yük var. Bunun altından kalkmaları lazım. İstanbul Cumhuriyet Başsavcılığı'nın yürüttüğü soruşturmalar son derece kıymetli. Oradaki veriler büyük oranda bize Profesyonel Futbol Disiplin Kurulu'na yapılacak yeni sevkleri beraberinde getirecek. Futbol Federasyonu'nun fazla mesai yapması gereken bir dönemdeyiz diyebilirim. Dolayısıyla liglerin ertelenmesi söz konusu olmayacak. Oynanmış daha evvelki maçlarda şike yapıldığı ortaya çıkarsa ve bu Futbol Federasyonu'nun yargılamaları sonucunda kesinleşirse o takdirde o maçların sonuçları geçersiz hale gelecek. Ve ancak o maçların yeniden oynanması gibi bir durum beraberinde gelmeyecek. Sadece o maçların sonuçları geçersiz hale gelecek. Fakat doğrudan doğruya bizim talimatımızda eğer bir maçın sonucu geçersiz hale gelirse lig sıralaması değişir veya kupalar iptal edilir ya da düşen takımlar yeniden yükseltilir lige diye bir hüküm yok. Dolayısıyla Futbol Federasyonu'nun şuna bakması gerekecek o noktada.
Bu oynanan, oynandığı iddia edilen şikeler, şike e, müdahale, müdahaleleri belirli bir takım lehine mi her zaman olmuş? Ne kadar yoğunlukta, hangi takım üzerine yoğunlaşarak söz konusu olmuş? Hangi takımın ligden düşmesine veya hangi takımın ligi şampiyon olarak veya Avrupa Kupaları sırasında bitirmesine vesile olmuş? Bu gibi e, odaklanmaları ve belli takımlar lehine e, olup olmadığını ayıkladığında belki o zaman farklı bir sonuç ortaya çıkabilir ve lig sıralamasının değişmesi o noktada gündeme gelebilir. Tabii bu Türkiye Futbol Federasyonu'nun e, bünyesinde, onun e, karar e, ve iradesi e, çerçevesinde mümkün olacak olan bir şey. Somut verilere dayanarak yapması gereken bir ayıklama. Şunu da unutmamak lazım. Şu an için e, savcılığın soruşturmasına konu olan herkes, e, her ne kadar bahis artık olmaktan çıkıp konu şikeye evrilmiş olsa da e, masumiyet karinesinden faydalanırlar. Yani o da şu anlama gelir. Aksi kanıtlanıncaya kadar herkes masumdur ve herkes kendini savunma hakkına sahiptir. Belki bu soruşturmanın bu aşamasında verecekleri beyanlar neticesinde e, beraberinde herhangi bir kovuşturmaya yer olmadığına ilişkin karar verilip e, aklanmaları da söz konusu olacak. Dolayısıyla aceleci davranmamak lazım bu süreçler içerisinde ve yine bu süreçler içerisinde e, mümkünse taraftar gömleğimizi, taraftar formamızı çıkartıp olaylara serin kanlı bir şekilde bakmamız gerekir. Şimdi e, insanlar bazen bu tür gelişmeler olduğunda e, takımlar üzerinden veya bulundukları pozisyon, tuttukları takımlar üzerinden yorum yapmaya çalışıyorlar. Bu çok yanlış. Hangi takıma, hangi futbolcuya, hangi yöneticiye, hangi menajere, hangi menajer gruplarına ve onlarla çalışan kulüp yöneticilerine gidiyor ve uzanıyorsa uzansın. Hı hı. Türk futbolunun bir arınmaya ihtiyacı var. Şu anda Türk futbolu için bir dönüm noktasındayız. İstanbul Cumhuriyet Başsavcılığı'nın başlattığı soruşturma, onun paralelinde Türkiye Futbol Federasyonu'nun yürüttüğü iç disiplin süreçleri eğer doğru yürütülürse Türk futbolu açısından yeniden dipten çıkmanın bir vesilesi olacak. Ben bu yönde e, düşüncesi olan ve bunu destekleyenlerdenim. Ama eğer soruşturmalar bir noktada akamete uğrar hı hı. ve ilerleme kat edilmezse, o noktada da belki üstü örtülmeye çalışılırsa o noktada da ne yazık ki zaten kan kaybı yaşamış olan ve çok gerilemiş olan Türk futbolunun e, tabutuna son çivilerin de çakılacağını düşünüyorum. Öyle bir kavşaktayız, öyle bir dönüm noktasındayız. E, ümit var olmak ve hukuka güvenmek gereken bir durum diye düşünüyorum şu an bulunduğumuz nokta.
Benim umudum var çünkü şundan dolayı biz yeni duyduk. Yani geçtiğimiz haftalarda duyduk ama bence bunun arkasında çok ciddi bir çalışma var.
Doğru.
Ee, T F F'nin özellikle. Ee, ne kadar süredir bu konunun üzerine yoğunlaştılar siz biliyor musunuz?
Bu konu galiba öncelikle Cumhuriyet Başsavcılığı tarafından başlatılan soruşturmaların çerçevesinde ilerledi.
Hı hı.
Onun paralelinde oradan gelen verilerin Futbol Federasyonu'nda işlenmesi ve onun paralelinde Futbol Federasyonu'nun e, savcılığın soruşturmasına e, yetişmesiyle e, birlikte ilerledi.
Evet. Hı hı. Hı hı.
E, iki kanattan da gitmek zorunda zaten bu tür konular. Tek ayakla yürümez. Çünkü bir kısmı itibarıyla cezayı, yani ceza mahkemesinde yargılanmayı ve bir ceza almayı gerektiren suçlar bunlar. Bir nokta itibariyle de Futbol Federasyonu'nun e, idari e, ve disiplin süreçlerini işletmesi gereken konular. İkisinin paralel ve birbirini destekliyor olarak gitmesi çok önemli. Aralarındaki uyum bizim için kıymetli.
Anladım. Peki çok teşekkür ediyorum verdiğiniz kıymetli bilgiler için. Bakalım bundan sonraki süreç nasıl işleyecek?
Sağ olun, teşekkür ederim.
Çok sağ olun.